siyasetin camiye girmesi camiye ve dolayısıyla dine dolayısıyla İslamiyete zarar veren bir husus. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Burada yapılan dinin siyasete alet edilmesi diye bir klişe var biliyorsunuz. Dinin siyasete alet edilmesinde en çok ne zarar görür? İlk akla gelen siyasettir ama esas olarak zarar gören dinin kendisidir. Burada caminin kendisidir. Bu noktada e, Tunuslu Ennahda Hareketi'nin lideri Raşit El Ganuşi'den bir alıntı yapmak istiyorum. Raşit El Ganuşi dünya çapında İslami hareketlerince ilk akla gelen isimlerden birisi. Yıllar önce e, Tunus'ta İslam Yöneliş Hareketi diye bir hareketi, Fattah Moro ile kurmuştu 1970'li yıllarda. Sonra cezaevine girdi, ülkeyi terk etti, sürgünde yaşadı ve geri döndü. Geri döndükten sonra ya da devrimle beraber Tunus'ta Burgube rejimin devrilmesiyle beraber e, ülkenin en önemli hareketi haline gelen en, en başında yer aldı. Ama İlk seçimde partisi iktidara gelmesine rağmen kendisi herhangi bir resmi görev kabul etmemişti. Ardından yeni anayasa yapıldı ve daha sonraki seçimlerde Ennahda e, iktidarın ana partisi olma özelliğini kaybetti. Şimdi Ennahda'nın 2016'da yaptığı çok önemli bir dönüşüm var. Bunu Raşit El Ganuş'u siyasal İslam'dan Müslüman demokrasi olarak e, tanımladı bu konuda e, yazılar yazdı, konuşmalar yaptı. Bunlardan bir tanesini Amerika'da Foreign Affairs'de çıkan bir yazıyı arkadaşımız İlker Kocaer çevirmişti. E, bakın orada ne diyor? Parti çizgisini değiştirdi. Artık İslamcı bir çizgide olmayacak ve bunun bir gereği olarak e, Ganuş'un ağzından e, aktarıyorum. Bu yeni düzenleme ile diğer şeylerin yanında parti kadroları artık camilerde vaaz veremeyecek. Örneğin dini kuruluş ya da hayır kurumları gibi sivil toplum kurumlarında yönetici pozisyonlara gelemeyecek. Biz camilerin insanların bir araya geleceği yerler olmasını istiyoruz. Ayrışma alanları olmalarını değil. İmamlar siyasi partilerde herhangi bir görev almamalılar ve dini liderlere gereken yetenek ve güvenilirliği elde etmek için kendi alanlarının uzmanları olarak yetiştirilmeliler. Burada vurguladığı, Ganoşi'nin vurguladığı çok önemli bir husus. Camiler birleşilen yerler olmalı, ayrışılan yerler olmamalı. Saptamasını dünyanın en önde gelen İslamcı liderlerinden ve ideologlarından birisi olarak 2016 yılında dile getirdi. Tabii ki Ganoşi'ye ve Ennatta hareketine yönelik eleştiriler sürüyor. Ona hala şüpheyle bakan kişi ve kurumlar da var ama onun bu açık pozisyonunun özellikle Türkiye içinde çok anlamlı olduğu kanısındayım.